Kadar. Sen niye bunu bana anlatmadın, niye bununla ilgili çalışmalar yapmadın deyince ben de açıkçası bir aydınlanma oldu. Ve daha sonra bunu anlatmaya başladım dışarıya. O sırada zaten Melda hocamla biz zaten takımdan bir aradayız. Ee, sürekli iletişim, iletişimdeyiz. Ve network'e girmeye karar verdim. Ben aslında öğretmenim. Şimdi şöyle bir şey oluşuyordu bende. Satış mı yapacağım, pazarlama mı yapacağım? Ama ben aynı zamanda bir Theta Healing eğitmeniyim, bir J A S eğitmeniyim. Ve bunun bir süre sonra Healy'nin de aslında bir enerji sistemi olduğunun farkına vardım. Sizin de eğer ki aklınızda böyle bir soru varsa, yani ben bunun satışını mı yapacağım, insanlara bir işte, e, tabii ki te- tenzih ediyorum, tabii ki satış ya da pazarlama uzmanı olabiliriz. Fakat kendi var olan işinizde çalışmaya devam ederken de insanlara Healy'yi anlatıp, Healy'nin e, etkilerini anlatıp, ne gibi kendiniz ve başkaları faydaları gö- faydalarını gördü. Bunu anlatıp insanlara, çevrenize, e, belki danışanlarınıza bu konu hakkında bilgi verebilirsiniz. Bu benim için biraz geç oldu. E, ama her şeyin bir zamanı var. Olması gereken zaman bu zamanmış diyorum. E, ve gerçekten şu anda anlattığım herkes inanılmaz bir şekilde merak ediyor. Bu sizin e, enerjinizden de kaynaklanıyor arkadaşlar. Siz